Ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Niye? Çünkü Türkiye'yi kuşatmak, Türkiye'yi mavi vatanda hapsetmek, dostsuz bırakmak ve Türkiye'yi bir nevi içine kapanık hale getirmek için yapmadık dümen bırakmadılar. Türkiye'de tabii ki son dönemde bunun farkına vardı ve özellikle bu adımlardan sonra realist ve gerçekten sonuç alıcı adımlar atmaya başladı. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. SUUDİ ARABİSTAN, evet SUUDİ ARABİSTAN ve Türkiye, evet SUUDİ ARABİSTAN ve Türkiye şu anda son dönemde önemli ilişkilere imza attılar. Ama içimizi yakan görüntüler oluyordu. İçimizi yakan görüntülerde Yunanların, evet Yunanların özellikle Suudi Arabistanlılarla beraber Türkiye karşıtı tatbikatlarda yer alması yüreğimizi, içimizi acıtıyordu. Özellikle bu tatbikatlarda hava kuvvetlerini kullanmaları Türkiye'yi oldukça incitmiş ve Sayın Erdoğan da bu konuda evet bu durumun vahametini sözlü olarak açıklamıştı. Nasıl oluyor da bir Müslüman ülke bunu yapıyor diye. Politika bu ama Türkiye bu gerçeği gördü. Libya ile yaptığı anlaşma, MEB anlaşması çerçevesinde evet bir taraftan Birleşik Arap Emirlikleri ile ne yaptı? Sıcak ilişkiler kurdu. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nden özellikle Suudi Arabistan, Yemen'de biraz da ters düşünce, yani bir nevi Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'de Suudi Arabistan'ın arkasından iş çevirince, Yemen'i bir nevi aralarında paylaşamayınca diyelim daha doğrusu ne oldu? Tabii ki bu süreçte çok sıkıntılı bir dönem yaşayan Suudi Arabistan, Türkiye ile de iletişimi aradı, Türkiye ile iletişim sağlamaya çalıştı. Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan temaslar, Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye'ye yapılan ziyaretler arada bir bahar havası oluşturdu. Şimdi haberim Suudi Arabistan, evet Suudi Arabistan tandaslı ama, evet Suudi Arabistan ölçekli ama şunu bilmelisiniz ki gerçekten değerli izleyenler, bizden SİHA talebini Birleşik Arap Emirlikleri'de aynen 150 civarı istediği, ona da değineceğiz ama özellikle Suudi Arabistan Sayın Akar'a yapılan ziyaret ve Sayın Akar'a yapılan ziyaretten sonra tabii ki olayın iyiceden iyiye netleşmesi ve Suudi Arabistan'ın yaptığı bu sıcak ziyaretle birlikte savunma işbirliğinde Suudi Arabistan'ın kendisini çok daha güçlü konumda görmeye çalışması. Evet, Biden yönetimiyle Körfez ülkelerinin arası pek iyi değil.
Biden yönetimi Cumhuriyetçilere göre demokratlar biraz daha mesafeliler Körfez ülkelerine. Biden'ın Salman'a bakışı biraz anlamlı olsa gerek. Çok da anlamlı ve soğuk. Özellikle politikalarında Körfez ülkelerinin petrol fiyatlarını bilerek yükseltip ülkeleri zora düşürdüğüyle ilgili direkt Suudi Arabistan'ı eleştiren Biden, özellikle Çin'e yaklaşan Suudi Arabistan'dan ABD'nin rahatsızlığı da önemli bir ayrıntı. Dedim ya, Türkiye özellikle Suudi Arabistan veliahtı, Birleşik Arap Emirlikleri emiri, işte bu görüşmeler neticesinde Türkiye çok önemli bir ivmeyi yakaladı ve Körfez ülkeleriyle bir flört halinde olan, özellikle evet bir flört halinde olan, politik anlamda söylüyorum, bir flört halinde olan bu iki ülkeyle ilişkileri geliştirmesi ve savunma anlamında Türkiye'nin ürettiği milli SİHA'lara Suudi Arabistan'ın büyük ilgisi ve artık sonuçlandırmak için Türkiye'ye Savunma Bakanı yollaması, demin de size resimlerini paylaştım, çok önemli bir ayrıntı. Türkiye'nin SİHA'larının savaşlarda oyun değiştirici, düşmanın hücum gücünün direncini kırıcı ve stratejik hedeflerini yok edici özelliğini gören Suudi Arabistan, Türkiye'den ısrarla SİHA talep ediyor. Türkiye'de gelişen ilişkiler tabii ki oluşan atmosfer nedeniyle Suudi Arabistan'a destek oluyor. Şu haberi vereyim. Suudi Arabistan'a TB2 Bayraktar gitti. Ama öyle biliyoruz ajanslardan. Ama şunu söyleyelim. Türkiye özellikle bu gelişmiş savaş makinelerini, dünyanın gıpta ile baktığı bu güzel makineleri daha da çok satacak Suudi Arabistan'a. 100 civarı olduğu söyleniyor. Evet, 100 tane SİHA'nın Suudi Arabistan Hava Kuvvetlerine çok önemli bir ivme sağlayacağı çok açık. Daha önce tatbikatlara katıldığı Yunanlarla gitgide evet daha normal hale gelen bir ilişkileri mevcut. Evet, Amerika Birleşik Devletleri gerçi bu ilişkileri yönlendirmede bu ülkelere baskı uyguluyor. Tabii ki bu bir gerçek. Ama şu var ki özellikle Suudlar Yunan Patriot'ını aldığını unutmayalım. Evet, Yunanistan Suudi Arabistan'a Patriot yolladı bu ilişkiler karşılığında. Türkiye karşıtlığı konusunda. İşte bu olay özellikle Suudi Arabistan'ın Yemen'den uğradığı saldırıları dizginlemek amacıyla Amerika'nın çektiği Patriot'lara karşılık Yunanistan'dan bunu sağlamaya çalışıyordu. Yani Yunanistan özellikle Patriot'ları vererek özellikle bu politikalarını Suudi Arabistan ve Yunanistan arasındaki politikaları da derinleştirme çabasındaydı. Şimdi Türkiye özellikle çok keskin bir Suudi Arabistan-Yunan ittifakı görmeyecek.
Türkiye'nin gerek ilişkileri geliştirmesi, Türkiye'nin gerek Suudi Arabistan'a belli alanlarda evet politik açılım ve askeri anlamda destek çıkması ve bunun istikrarlı devam etmesi neticesinde Suudi Arabistan Türkiye'den 100 tane SİHA alıyor ve kendini daha güvende hissettiği ve Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin seri üretiminin kararının alındığı bu günlerde bu seri üretime geçen hava savunma sistemlerinin de yakın zamanda tabii ki satılması olası. Düşünün, hava savunma sistemleri iyi olan ve bu hava savunma sistemleri sayısız defa üretecek bir teknolojiye sahip olan bir ülkeyle Suudi Arabistan daha da iyi geçinecek. Tabii ki Yunanistan'ın da bu kabusu olacaktır. Mitsotakis durumdan çok mutsuz. Özellikle Suudi Arabistan'ı kaybediyor. Tam ittifak anlamında kaybediyor. Bir taraftan Birleşik Arap Emirlikleri'ni kaybediyor. O parlak ilişkiler artık yok. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin silah teknolojisinden ve askeri anlamdaki süper güçlülüğünden faydalanma arayışındalar. Türkiye'nin şemsiyesi altına girme arayışındalar. Böyle bir durumda da Yunanistan'a pek yüz vermeyecek olan bir iki ülke. Evet, Türkiye'ye yapılan son ziyaret ve 100 SİHA talebi de ortalığı sarstı bile. Büyük bir heyecan oluşturdu, büyük bir ivme oluşturdu, büyük bir istek oluşturdu her iki tarafta. Suudi Arabistan Türkiye'den bu SİHA'ları alarak çok daha güçlü olmanın arayışı içinde. Bunu da sağlayacak gibi gözüküyor. Evet, bu güzel süreç, bu güzel adımlar hepimize kıvanç kattı. Artık Suudi Arabistan'ın Türkiye'den bu SİHA talepleri ve özellikle Mitsotakis'in bu duruşu ve bu kaprisleri oldukça vahim. Gerçekten Atina dostlarını bir bir kaybediyor. Mısır bile şu anda Türkiye ile görüşme konusunda nazlı gibi gözükse de özellikle son dönemde Mısır'ın artık pes etme yolunda olduğu, çünkü artık darbeci Sisi'nin eskisi gibi emperyalistlerden destek görmediği de açık. Denklemler değişiyor, oyun kurucular değişiyor, planlar ve stratejiler değişiyor. Ama gelişen ve bu tabii ki değişen şartlarda Türkiye silah teknolojisi ve gücüyle parmak ısırtıyor. Evet, geliyor gelmekte olan, geliyor bu güçlü adımlar, geliyor artık harfiyle, gücüyle duruşumuz. Artık Suudi Arabistan'ın Türkiye'den bu kadar yüksek SİHA talebi askeri ve siyasi anlamda Türkiye'nin tabii ki etkisinde olacağının kanıtıdır aslında. Güvenini emanet ettiği Türkiye'ye yakında üs bile kurdurabilir. Çin'le geliştirdiği ilişkiler nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ile iyi olmayan Suudi Arabistan'ın, ilişkileri bozulan Suudi Arabistan'ın Türkiye gibi güçlü bir ülkeyle nefes almaya çalışacağı da açık.
Miçotakis, senden bir Zelenski çıkmaz. Sen Zelenski kadar bir başkentte de duramazsın. Yani savaş çıksa ya Bodrum'a inersin ya da kaçarsın Avrupa'ya. Öyle asıp kestiğine bakmayın. Miçotakis Türk'ün gücünü gördü mü eğilir kalır. Beli bıkını gider. Yani kendisinden geçer aslında. İşte böyle değerli izleyenler. Artık Suudi Arabistan Türkiye'den 100 SİHA alıyor, Yunan çıldırıyor ve Erdoğan'ın Miçotakis'e sert tokadı da ilişkileri geliştirdiği Körfez ülkeleriyle oluyor. Türkiye bu açılımlarını devam ettirmeli. Miçotakis'in beli bıkını gitmeli. Artık Türkiye'nin geliştirdiği ilişkilerle Körfez ülkelerinin hem petrol hem nakit likidite sıkıntısının olmaması ve Türkiye ile ticarette bir parasal döngüde güç katmaları da olası. Gerçi gelişen ilişkilerle birlikte Türkiye ekonomisine sıcak para akışı Körfez ülkelerinden başladı diyebiliriz. Şu andaki dolara dizginlememizde Körfez ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesinin de payı büyük. Çünkü Suudi Arabistan Türkiye'ye uyguladığı ambargoyu, yani ticaret yapmama ambargosunu kaldırdı. Bunun da meyvelerini görmeye başladık. Sahada bir bir kalem kalem kaldırılıyor ambargolar. Yani demem odur ki siyaset, askeri ilişkiler hepsi iç içe. Türkiye'de şimdi değişen konseptiyle şu anda bölge ülkelerini kendine hayran bırakıyor. Önce gergin politika, haklarını belirten kalın çizgiler, daha sonra bu kalın çizgiler çerçevesinde yürütülen tabii ki yoğun müzakereler ve tabii ki görüşmeler. Geliyor gelmekte olan Türk'ün gücü. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türk Dünyası. Görüşmek üzere.